Daha iyi yani bir tertip. Her şeyi en ince ayrıntısına kadar hesap etmişler.
Bu işin altından Uygar çıkarsa, bırak senin lafını, dünya gelse beni durduramaz.
Hiç sanmam. Ne o ne de amcası cesaret edebilir böyle bir şeye. Yok olacaklarını bilirler.
Onlar değilse kim?
Sen görevdeyken kimlerle savaştığını unuttun mu Ali? Öyle büyük suç imparatorluklarını batırdın ki hepsinde yüzlerce adam vardı. Sen geçmişini bırakırsın ama geçmişin seni bırakmaz. Hiç kimse geçmişinden kaçamaz. Ne yaparsan yap, kaçıp saklandığın bu hayat sana ait değil. Bunu anlayacaksın. Evet. Hala ameliyattaymış, Üsküdar Hastanesi'nde.
Benim hemen hastaneye gitmem lazım. Ameliyat başarılı geçse bile susturmak için öldürmek isteyebilirler.
Ali, yardım ister misin? Ekipten bir arkadaşı vereyim yanına.
Gerek yok. Beni buradan çıkardın diye teşkilata döneceğimi sanma. Yardımın için sağ ol. Bir gün borcumu kendim öderim sana, merak etme.
Ali, bizim aramızda teşekkür olmaz. Sen işlerini hallet, sonra konuşuruz. Ha, bu arada kardeşinle ilgili bir şey öğrenirsen bana mutlaka haber ver.
Hocam.
İyi misin?
İyiyim hocam.
Kim bu? Ne buluyorsun bu adamlarda?
Ben sizi tanıyorum. Siz Kurt Bey'siniz.
Nereden tanıyorsun?
Telefondan. Ali hocamın burada olduğunu ben söyledim size.
Hüdaverdi duyduğu bir sesi bir daha unutmaz.
Arkadaşlar arabanı getirdi. Olay anında orada neyin kaldıysa onların hepsi de burada.
Araba burada.
Bu olayla ilgili detaylı bir çalışma istiyorum. Bize rağmen Ali'ye kim kumpas kurabilir? Bunu öğrenmek istiyorum. Ali'den evvel bu olayı yapanları bulun.
Telefonu versene Hüdaverdi.
Buyur hocam.
Ti.
Açmıyor mu hocam Sevda abla? Küsmüştür belki sana. Üzülme. İnsan sevdiğine küsermiş.